Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yine bekleriz. Hoşçakalın.
İyi günler. Kolay gelsin.
Ee Sevcan, senin randevun yok mu?
Barbie gelecek az sonra.
Ha, ha iyi bakalım.
<laughs> Ben geldim. Steffie, hoş geldin. Kolay gelsin. Merhaba Barbie.
Hoş geldin Barbie.
Sevcan, biliyorsun akşam düğün var. Steffie'yi de okuldan alıp buraya getirmek zorunda kaldım. Sorun yok Barbie.
Okuldan geldiğine göre Steffie açsındır. Sana ne hazırlamamı istersin?
Ben bir bakayım. Montumu çıkartayım. Ben alayım şöyle Barbie.
Söyle bakalım, güzel bir sandviç.
Hayır.
Hmm. Aa, köfte.
Ee, bugün okulda yedim, istemiyorum.
Hı hı. Aa, hı, makarna.
Makarna. Yok yok istemem. Pembe tonlar sana çok yakışacak Barbie.
Of, patates kızartmasına bile hayır dedim. Peki ne istersin Steffie?
Lahmacun.
Lahmacun mu? <laughs> Kebapçı gibi. Neyse. Tamam, senin için deneyeceğim. Daha önce hiç yapmadım ama eminim olacak.
<laughs> Yaşasın.
Tamam. Eti de alalım.
Kızım, lahmacunun yeri miydi burası? Tost yeseydin ya.
Yok yok, önemli değil Barbie. Benim için de yeni bir tarif olacak. Tamam, soğanı da soydum. Şimdi eti kıyma haline getireyim. Şimdi soğan ve yeşilliği ince ince doğrayalım. Ah, bir de domates.
Biraz ışıltı.
Maydanoz. Hepsini karıştıralım. Biraz tuz ve karabiber.
Makyajın hazır Barbie. Saçını yaptıracak mısın? Ee, aslında çok abartılı bir şey istemiyorum. Ee, bir tarayabilirsen yeterli olur Sevcan. Tamam. Lahmacun hala olmadı mı?
Geliyor geliyor. Güzelce hazırladım. Sadece pişmesi kaldı geriye. Hı, yanına da ayran. Al bakalım. Afiyet olsun ufaklık.
Çok güzel. Ayran da içeyim. Çok güzel olmuş Sevcan. Teşekkür ederim. Rica ederim Barbie. Hı? Elinize sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Sevcan, az biraz daha lahmacun hamuru ve içi kaldı. Kendimize yapalım mı?
Olur, benim zaten şimdi müşterim yok.
Tamam. <laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz.